Evet değerli taşınmaz mülk sahipleri, tapunuzun üzerinde haciz, ipotek, borç var mı? Bunu nasıl anlayacağız? Gel anlatayım. E-Devlet tapu web işlemleri, giriş yap. E-Devlet'in şifrenizle giriş yaparak tapu web uygulamasına git. Resmi belge işlemleri, tapu kayıt resmi örnekleri, taşınmazınızı seçerek mavi butonu tıklayarak tapu kayıt örneği onaylıyorum, okudum, onaylıyorum. İndir. Evet, gördüğünüz gibi burada şu anda yazıyor. Bu paylaşımın önemli olduğunu düşünüyorsan beğen ve paylaş. Şimdiden teşekkürler. Gayrimenkul yatırım uzmanı Halil Balıkçı bilgilendirdi. Şimdiden teşekkürler.